Her şeye en baştan başlayalım mı? O gün o saldırı niye yapıldı?
Mehmet İnce'yi öldürmek için.
Mehmet İnce'nin kim olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir istihbarat mensubuydu. O gün o saldırı niye yapıldı?
O gün o saldırıda senin kızın yaralandı.
Evet.
O yüzden buradasın. O yüzden bize çalışıyorsun.
Evet.
Mehmet İnce o ailenin karanlık bazı ilişkilerini çözmek üzereydi.
O yüzden öldürüldü.
Saldırıdaki diğer siviller, sen ve kızın da dahil sadece esas hedefi gizlemek için vuruldular.
Doğrudur.
Türeller önemli Maraşlı.
Ama sen kızının intikamının peşine düştün. Böyle anlaşmamıştık Celal Kün.
Kızım benim her şeyim.
Yanlış. Senin her şeyin bizimle yaptığın anlaşma. Hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Aileyi aylarca izledin. Şirketlerini izledin.
Bütün ilişkilerini öğrendin. Hazırlıklıydın.
Halen öyleyim.
Öyle değilsin. Savaş bize lazım. O adamın üst ilişkisini öğrenmemiz gerek. Bu yüzden oradasın. Adamı az kalsın öldürüyordun.
O adam benim kızıma saldırdı.
Saldırır. Her şeye saldırır. Sen saldıramazsın.
Böyle amatörlükleri kaldıramayız Maraşlı.
Sen artık bir asker değilsin. İstihbarat için çalışıyorsun.
Sabırlı olmak zorundasın.
3 yıllık operasyonumuzu senin öfkenin kurbanı edemeyiz.
Operasyonun başını hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Bağlantıya ulaşmanın tek yolu Türeller. Sen orada kalmak zorundasın. Hata yapma şansın da yok.
Anlaşıldığını umuyoruz.